Muhterem arkadaşlar, tabii son günler, artık yıllar da demiyoruz, haftalar da diyemiyoruz. Son günler maalesef ekonomideki gelişmeler insanımızın canını yakmaya devam ediyor. Tüm ekonomik göstergeler, rakamlar olumsuz bir şekilde gelişiyor. Bununla ilgili birçok istatistiki değeri ortaya koymak mümkün. Ama sadece birkaç tanesini önce gündeme getirmekte fayda görüyorum. Sağlıklı beslenmeyle alakalı olarak ülkemizde kırmızı et, balık veya tavuk yemeye gücü yetmeyenlerin oranı toplumun yüz, yüzde otuzundan üçte birinden fazla, yüzde otuz yedi virgül üç olarak tespit edilmiş. Sağlıklı beslenmenin temel şartlarından birisi de elbette bu gıdaları tüketecek imkana sahip olmak. A B ortalamasında bu rakam yüzde sekizler civarında gözüküyor. Yeterli beslenme verilerinde maalesef ülkemiz dünya ortalamasının değil, çok ama geride kalan ülkelerin bile gerisine düşüyor. Türkiye'miz gıda enflasyonu sıralamasında bu yönüyle neredeyse zirve yapma noktasına gitti. Üç ülkeyi geçemedik. Bunlardan birisi Lübnan, birisi Venezuela, birisi de Surinam. Bu ülkelerde gıda enflasyonu bizden yüksek. Ama geriye kalan dünyadaki iki yüze yakın ülkenin içinde tamamı bizim gerimizde. Kalkınmış, gelişmiş, refah seviyesi yükselmiş denilen ülkemizin hali bu. Ve ben size bir başka hususu belirteyim yalnız. Ne yazık ki bu işin sorumlusu iktidar değil, muhalefet. Kim diyor bunu? Sayın Cumhurbaşkanı. İnsan yani aklını peynir ekmekle mi yedin yahu demek insanın aklına geliyor. Yönetimde siz olacaksınız. Kararları siz alacaksınız. Sonra da diyeceksiniz ki esas mühe-, müsebbip muhalefet. Allah'tan korkun bile diyemiyorum. Sadece aklınızı başınıza devritin, devşirin. Bu kadar becerik, beceriksizliğin sebebi olarak muhalefeti görmek ayrı bir garabettir. Dünyada böyle bir iktidara rastlayamazsınız. on dokuz sene iktidarda olacaksınız. Sonra diyeceksiniz ki bugün Türkiye'nin karşılaştığı problemlerin tamamı muhalefetin omuzlarındadır diye. Sabah ekmek kuyruğu, gün içerisinde yağ kuyruğu, gece olunca da akaryakıt kuyruğu, bunların hepsinin müsebbibi muhalefet.
Muhterem arkadaşlarım, hele gıdadaki yoksulluğa, sıkıntıya gelince bunu anlamak mümkün değil. Gıdanın üreticisi tarımdır, çiftçidir. Tarım sektörü gıda üretiminin temelini oluşturur. Bu da doğrudan doğruya toprağı işlemekle ilgili bir konudur. Topraklarımızın büyük bir kısmı yüzde ondan fazlası işlenmiyor. Orada yetiştireceğimiz buğdayı gidip dışarıdan satın alıyoruz. Bu ne garabet, bu ne beceriksizlik. Bir de kendi beceriksizliğini görmeyince iktidar düzeltme imkanı ortadan kalkıyor. Bir insan eğer hatasını anlarsa, görürse, bir özel değerlendirme yaparsa problemlerini çözebilir. Ama göremezse vay geldi halimize. Şu anda bu iktidarın ya düştüğü hastalık bundan kaynaklanıyor veya başka çare bulamıyor. Kendi hatasını göremeyince bir sebep arıyor. Bunu da muhalefete yüklemeyi siyasete en kolay yol olarak görüyor. Elinde medyası var, televizyonları var, gazeteleri var. E, iktidar mensupları her gün bu konuyu dile getiriyor. Hatayı, yanlışı, sıkıntıyı dile getiren muhalefeti ağzına bile almıyor. Azarlıyor. Şu doktorlarımızın haline bir bakalım. Allah rızası için doktoru asgari ücret seviyesini dikkate alarak Türkiye'de dört buçuk milyon ailenin sosyal yardım aldığını, dört yüz, beş yüz, altı yüz liraya mahkum olduğunu, bir kısmı da bin, bin beş yüz lira civarında bildiği için iktidar şu doktorlara bak. yedi bin, sekiz bin, dokuz bin lira para alıyorlar. Bunu da beğenmiyorlar. Yurt dışına gitmek istiyorlar. Giderseniz gidin diyor. Ne yapacakmış? Karşılığında daha ucuza çalışan ülkelerden doktor transfer edecekmiş. Senin aklına şaşayım ya. Doktor almak o kadar kolay mı? Gelir. Kendi ülkesinde geçinemeyen, orada üç bin lira aldığı için buraya geldiğinde altı bin lira, yedi bin lirayı çok görenler gelir. Uzmanlar gelmez. İhtisas sahibi insanlar gelmez. Yeni gelenler hiçbir zaman ihtisas sahibi bir doktorun yerini alamaz. İhtisas sahibi olmak için mezun olacaksın. En az beş sene ihtisas göreceksin. Yani pratisyenlik yapacaksın. Uzmanların yanında ihtisas kazanacak göreceksin, beceri kazanacaksın. Sonra uzman olacaksın. Uzmanlık da hemen beş sene sonra senin en iyisi olduğun manasına gelmez. Orada da üç sene, beş sene, on sene sonra ha bu sahada en iyi doktorların arasında falanca vardır denilecek.
Onun da karşılığını vermek mecburiyetinde. Doktorların çalışma şartları herkese benzemiyor ki. Söyledik. Benim de yakınlarım var. Ya bir doktor düşünün siz, nöbete gidiyor, yirmi dört saat nöbette kalıyor. yirmi dört saat. Arkasından da normal mesaisini yapıyor. sekiz saat. O da bazen çıkıyor on iki saate. otuz altı saat çalışıyor bazen doktorlar. Bunu görmeyeceksiniz. Ondan sonra da doktorlara nereye giderseniz gidin diyeceksiniz. Ya el insaf. Yani devleti yönetenler kendi insanına böyle bir muamele, yap- muamele yaparsa bu ülkede ihtisas sahibi kimse kalmaz. Ekonominin temel değerlerini her zaman söylüyor. Şu anda bizim verdiğimiz rakamlar değil, iktidarın kendi müesseselerinin tespit ettiği rakamlar. Açlık sınırı dört bin beş yüz lirayı geçti. dört bin beş yüz lirayı geçti. Yoksulluk sınırı devletin kendi müesseselerine bakarsak on iki bin beş yüz lira civarında, ama sendikalara baktığımız zaman ki onlar bunu daha doğru tespit ediyor kanaatindeyim, on beş bin lira civarında. Siz doktora daha yoksulluk sınırında bile bir para veremiyorsunuz ya. Bizim hedefimiz ne? Arkadaş, bizim yönettiğimiz bir Türkiye'de hele bunlar gibi on dokuz yıl değil dokuz yıl iktidarda kalsak emin olun maaşlar, asgari ücret yoksulluk sınırını geçer. Amma da abarttın diyebilirler bazıları. Yok arkadaş, biz Erbakan Hoca'nın talebeleriyiz. Tekrar tekrar söylüyoruz. doksan altı yılında yüzde yirmi otuz mücadelesi yapılırken Erbakan Hoca geldi, ilk kademede yüzde elli, arkasından yüzde yüz otuz zam yaptı memura. Şaka değil, bunlar gerçek. Şu anda Türkiye'yi yönetenler bu rakamları biliyorlar. Şimdi tutup asgari ücretin biraz üstünde maaş alan doktora diyor ki razıysan razı ol, yoksa istediğin yere git. Senin emeğine ihtiyacım yok. O zaman sen Türkiye'de yarın doktor bulamazsın. Doktorluk mesleğini daha yeni kazanmış olan, kalkınmakta olan ülkelerden gelecek acemilere kalırsın. Küçümsemek için söylemiyorum. Böyle devlet yönetilmez. Böyle ülke yönetilmez. Böyle bir anlayışla meselelere yaklaşılmaz ya. on dokuz yıl oldu ya. on dokuz yıl. Allah rızası için bir günde yap, bakıp kendinize dönüp kendi hatalarınızı görün. Beceremiyorsunuz. Bu şaka değil. Tarım Bakanlığı değiştirdi. Ne değişecek? Hiçbir şey değişmeyecek. Çünkü kararları gene tek kişi alıyor. Böyle bir yönetimden siz bakan değiştirerek düzlüğe çıkamazsınız muhterem arkadaşlarım. Eğer insanların sofralarında aş yok, gelişim çağındaki çocuklarımız yatağa aç giriyorsa, emeklilerimiz bir lira ucuza ekmek alabilmek için kuyruklarda saatlerce bekliyorsa, gençlerimizin cebinde Para, gözlerinde umut, kalplerinde heyecan yoksa insanlar artık gelecek kaygısıyla yaşamaya başlamışsa bu iş bitmiş demektir. Böyle bir devlet, insanı yaşatan devlet vasfını kazanamamış olur. Biz bu topraklarda yıllarca bazı mefhumları geliştirdik. O neydi? İnsanı yaşat ki devlet yaşat. Bugün geldikleri nokta devletin yaşaması için insan gerekiyorsa ölmeye razı olmalı. Evet, yeri geldiği zaman vatan için, devleti yaşatmak için değil. Devlet bir mefhum, insanlar tarafından yönetiliyor. Esas olan insan. İnsanca yaşamayı siz bir topraklarda insanın elinden alırsanız orada huzur olmaz, bereket olmaz, yarın devlet de kalmaz. Bir şey kesin, bu arkadaşlar bir şey bilmiyor. İşin kötü tarafı, esas mahsurlu olan bilmediklerini de bilmiyor bu arkadaşlar. Yoksa öyle mi davranıyor onu bilemem. Ama kesinlikle bilmiyorlar. Ekonomiyi bilmiyorlar. Devlet yönetmeyi bilmiyorlar. Üst perdeden konuşmak, tahakküm etmek, azarlamak, yeri geldiği zaman baskı yapmak, bunu devlet yönetmek zannediyorlar. Yok ya, devlet böyle yönetilmez. Devlet yönetmek, iyi yönetmek demek, yönettiğin halk senin yönetiminden memnun olması demektir halkın. Ekonomik yönden de, diğer yönlerden de.